Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çorum ili Merkez İlçesi Celilkırı Mahallesi'nde yedi yüz altmış adet konut, üç adet ticaret merkezi ile altyapılarını ve çevre düzenlemelerini Çorum şehrine kazandırmış bulunmaktayız. Konutlarımızdan beş yüz yirmi adet iki artı bir, iki yüz kırk adet üç artı birdir. Tüm bloklarımızda dış cephe mantolama, komşu dairelerde ses yalıtımı sağlaması amacıyla döşeme ve duvarlarda ses yalıtımı yapılmıştır. Ayrıca her dairede çamaşır makinesini ayrı bir alanda kullanmak için işlik alanı bulunmaktadır. Bizler Toplu Konut Dairesi Başkanlığı olarak on iki on iki bin yirmi tarihinde ihalesi yapılan yirmi beş on iki iki bin yirmi tarihinde yer teslimi yaptığımız yedi yüz altmış konutu ve ticaret merkezlerini kısa bir zaman içerisinde tamamlamış olup hak sahipleri ile geleceğimiz olan çocuklarımızın güvenli ve rahat vakit geçirmelerini sağlamak amacıyla yeşil alanlar oluşturulmuş, fitness alanları, kamelyaları ve çocuk oyun alanları ile en ince ayrıntısına kadar düşünüp siz Çorumlu hemşerilerimizin hizmetine sunulmuştur. Bizler devletimize, milletimize hizmet etmenin onurunu, gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Halkımızın konutlarını ve sosyal donatılarını iyi günlerde kullanmalarını temenni ediyoruz. Konutların ve sosyal donatıların siz değerli vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.